Sevgi çocuğun psikolojik olarak alması gereken bir gıda, yemek, içmek gibi. En çok bizim rastladığımız çocuklukta sevgi görmedim diyenler sevgi görüyor ama tutarsız sevgi görüyorlar. Bir insan büyüyorsa, belli bir performans gösterirse sıfır sevgi aldı diyemeyiz ona. Kuralsız sevgi aldı diyebiliriz. Anne farklı, baba farklı davranıyor ya da anne bir sabah farklı, akşam farklı davranıyor. Bir insan sevgiyi içinde disiplinli olan bir sevgi şeklinde almazsa kuralsız bir sevgi oluyor. Kuralsız sevgi demek bir çocuğun sevgisiz büyümesinden daha tehlikeli hale getiriyor onu. O çocuk ne oluyor? Hayatın sınırlarını öğrenmiyor. Duygusal sınırları öğrenemiyor. Kimi sevip kimi sevmeyeceğini öğrenemiyor. Duygusal okuryazarlığı gelişmiyor. Karşı tarafın duygularını okuyamıyor. Birçok ruhsal sorunlar sevgisizlikten değil, yanlış sevgi almaktan kaynaklanıyor. Bazı çocuklar da iki kişilik, üç kişilik sevgi alıyorlar. Bu sefer de sevgi doyumsuz oluyorlar. Herkesten o sevgiyi istiyorlar. Burada sevginin sınırlarını öğrenmesi gerekiyor. Sevgi bir su gibidir, bir kaynak gibidir. Kurallarla sınırlandırmak, saygı kabına koymak gerekiyor. Saygı kabında sevgi olursa o sevgi kişinin hayata hazırlar, özgüven geliştirir, birçok problemleri daha güzel çözer. Güven oluşturması için sevginin kurallı bir ortam olması gerekiyor. Hayatın sınırlarını öğrenmesi gerekiyor.